Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar, biraz sessiz konuşuyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok gece. Aşağıdaki komşular uyuyor. Evet, bugün de biz de Brawl Stars oynayacağız. Yani böyle Nita falan var bende. Sadece iki karakterim var. Colt, Ball, Brock bir şey var. Evet, bugün Brawl Stars oynayacağız. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Brawlers'ta bu var. Ya, karakter seçme falan var. Shop. Bunlar var. Biraz site kasıyor ama. Neyse, ne diyor? 83 off. Hadi neyse. Şimdi hadi neyse. Şimdi biz de oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Brawl Pass'te bunlar var. Neyse, play diyorum. Oyuncu aranıyor. Neyse. Ya bunun seslerini kıs. Tamam. Ben Baba Pro Mert'im. Benim adım Baba Pro Mert. Tamam, neyse. Sizin için çok sev. Lan git lan. Lan git. Allah belanı, daha yeni başladım, hemen öldürdüm manyak. Bu çocuğu. Tamam, başla. Tamam. Şimdi gel. Tamam, şunu vurmam gel. Bu çocuğu geldi yine. Saldır lan. Oğlum bak senin var ya senin. Git lan. Git lan oğlum, bak ateş yak. Git lan. Oğlum git lan, bak senin bu çocuğu. Oğlum git lan. Git. Manyak orospu evladı. Kim attı lan onu? Luan helal. Luan'ın atması lazım. Orospu çocuğu, git lan. Başlamaktan önce hemen git lan. Oğlum seni bak öldürürüm seni orospu evladı. Git. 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 Hayır. Hayır. Tamam. Bir tanesi öldürdü. Nita'nın ayıcı öldürdü. Oğlum oyuna başladıktan sonra ne ara kazandım oyunu anlamadım. Ulan lan goril. <laughs> Nita. Nita. Neyse, bu kadar. Exit. Biraz şeylerime bakayım, hesaplarıma. Oha, bir şey geldi. Kolay kıt. Site kastı. Tamam. Nev. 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 Nev yeni yani. Karakterim böyle nasıl? Hani horoplu çocuğa benziyor. Neyse. Play diyorum yine. Tamam. Tam Brawl Bell, Brawl Bell diyor. Hadi. Bunlar işte.
Baba Pro Mert. Şimdi horoz çok. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Bir dahakine gelince bu sefer deri topa koş. Oğlum horoz çocuğu. Oğlum git lan. Lan git. Horoz. Sikeyim oğlum. Siktim horoz. Bak direkt topa koşmayayım. Buraya ayıcığımı buraya koyayım. Nita iken. Sana gel lan buraya. Tamam. Git. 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 Horoz çocuğu. Topu al lan. Şey at. Şey at. Neyse. Ben horoblu evladıklarını öldüreyim. Git lan. Bekle, o değil. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Ulan bir şeyim ne? Lan bırak lan. Lan sen horoblu çocuğu. Çık git. Lan bırak lan. Sikeyim senin. Şeyli'yi sikeyim. Sikeyim. Senin ananı sikeyim. Horoblu çocuğu avladığını. Benim kimi karakterimi daha çok güçlendirirdim ama güçlenmem yok. Jelly'yi güçlendireyim. Güçlen. Shelly ile oynayacağım. İtalya hiçbir şey işe yaramadı. Yine play diyorum arkadaşlar. Tamam. Tamam şimdi Brawl Ball. Tamam. Nita. Baba Pro Mert'im ben. Nasıl falan. Direkt topu koşmayayım. Sen gel lan, arkalardan koşayım. Aa, topu almışım. Hadi hadi golü ben atabilirim. Hadi golü ben atabilirim. Hadi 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 gel gel gel. Ya orada biri mi var ya? Hayır atma horoblu çocuğu. Beni saldırıyorsa saldırsın, zaten ben golü atarım bile. Baba Pro Mert gol attı. Direkt topu koşmayayım. Arkadaşların arkalarından koş. Horoblu çocukların arka. Hayır atma. Horoblu çocuğu. Manyak. Lan alma alma. Git lan. Tamam. Oradaki Nita sen alsana. Git git. Onu şunu horoblu çocuğu git lan. Hayır çık git çık. Oğlum bak kim var lan orada? Lan biri var orada. Aynen aynen seni görmüyorum. Aynen aynen gel. Gel. Senin horoblu evladıklarını sikerim seni. Git. Git sikeyim seni. Sikeceğim öyle oyunda. Hani diğeri gol attı mı? Onu da sikiyor sanki. Kesin sikiyor. Oğlum bak lan. Çık git lan. Onu sikerim seni. Çık git lan. Horoblu çocuğu evladı. Şöyle yanıp duruyorum arkadaşlar bak. Sikerim seni. Çık git. Ananı sikeyim.
Tabletimi fırlattım arkadaşlar. Tamam. Oğlum bak git git. Oyuna başlıyorum, gelip geliyor. Bekleyin arkadaşlar, bir şey yapacağım. Sinirlenme emojisini at. Tamam. Şimdi gidiyorum. Git git. Oha, o çocuğu oldu. Git git git. Git git. Lan top bende miydi? Ver lan. Ver lan. Kimsenin orabı evladına. Uf uf uf. Yeter. Yeter. Artık yeter. Yeter. Nerede o? Nerede o? Aa bak seni sikerim, git lan. Heh. Seni sikerim. Lan oğlum lan niye atıp duruyorum ya? Lan başka. Lan seni sikerim, git. Seni sikerim, git. Git lan. Lan sen de top at lan. Onu sikerim. Onu seni sikerim, git lan. Git seni sikerim. Git. Lan sen aynen seni görmüyor Em. Seni aynen görmüyor. <clears throat> Ya onu sikerim. Tövbe tövbe ya. Hadi devam edelim. Lan etme. Ver. Bana ver. Ver gel gel. Geliyorsanız gelin. Top bende zaten. Kaç kaç. Saniye bitecek. Saniye. Hadi at at. Saldırıyorsan saldırın. Al. Ben gol attım. Baba Pro Mert gol attı diyor. Ama kalemle gösterecektim ama. Bakın bakın ben nasıl oynuyorum bakın. Biz kazandık. İşte Baba Pro Mert ben işte. Hadi hayır. Evet tekrardan başlat. Lan yine. Bu sefer ben tek oynayacağım. Bu sefer tekrardan oynamayı tuşuna bastım. Neyse hadi. Başlıyorum gene. Ama onu bak sikerim seni, git. Sikerim seni oğlu çocuğu. He ben şey yapacaktım. Ben direkt onu bak siker onu bak ne ara gol oluyor. Onu bak sikerim seni, çık git. Direkt topu koşmayacağım. Gel lan git lan. Edgar var. Ben çok Edgar'dan nefret ediyorum. Kit'ten nefret ediyorum. At sen ben. İşte bu. Alp Pro. Alp Pro. Direkt topa değil. Arkalarına saldırır. Gel lan buraya. Bu çocuğu koş. Ya Brawl Stars. Ya neyse. Hadi. Bak gene. Gol at lan. İşte bu. Biz kazandık. Yine kazandık. Ben kazandım. Hadi. Paraya çok kazanmışım. Neyse. Oha Ray Ray Ray. Süper Rary. Miti Miç. Miti Miç.
Meet hiç. Bakalım. Ne geldi lan? Oy, S geldi. S. S. S geldi. Ne diyor? O kadar süpürücü, evet. Neyse bir mesaj geldi. Kolay kıt. Burada da kolay kıt diyor. Bunu da alabiliyor muyum? Yok. Neyse. Arkadaşlar bunu kazandım. Bakın bunu kazandım. Helal lan bana. Neyse. Şimdi boyu kazanacağım. Böyle bir boyla oynayalım mı? Yani şöyle bakın. Ben en çok şey istiyorum. Anam oyundan çıktım. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Ben çok kit istiyorum bakın. Ben çok bunu istiyorum. Bak kedili. Miau. Hadi bu ne? Oha bu yeni mi? Arkadaş 999 TL. Oğlum ben bunu nasıl alayım? Allah belanı, neyse ben hepsini harca, bunların hepsini harca hepsini. Şimdi bununla oynuyorum. Hatta dur lan, kalp at. Kalp attım. Şimdi şeyle oynamak hazırım. Hadi. Brawl Ball. VS insan başkalarıyla VS atıyoruz. Birinin ismi Labubu muydu lan? Lan siktir git oğlum ha. Ha Dudu'ymuş. Labubu sandım. Lan bende. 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 At şunu. At. Hadi. Hadi. Onu ben geleceğime kadar gol attım lan. Helal lan bana. Direkt gol. Direkt topu değil. İlk bunları öldüreceğim. Git lan. Git lan. Oğlum horobu çocuğu git. Git. Saldırın lan. Heh, tamam. İyisin iyisin. At lan melek. Melek attı golü. Oğlum ben hemen başladıkça bakın. Ben nasıl oynuyorum bakın. Ben neredeyim lan? Ben hiç ama neyse. Beni göremediniz ama. Bak ben karaktere bunu seçtim. Bu daha mı güçlü lan? Direkt arkalarından geldi. Sonra şey oldu. Şimdi başka bir mesaj geldi. Bunu seçtim. Şimdi böyle bu karakter. Bakalım başka mesaj geldi mi? Brawl Pass bir şey var. Benim ismimi Baba Promert koydum. Şu karaktere geçtir. Değiştir. Gülüyor manyak. Mavi yap şunu. Şunu şey koy. Buradaki bir tane karakter almıştım. Nerede o? Heh. Bunu koydum. Karakteri de değiştiremiyor muyum? Heh. Bunu koy. Evet. Bunu koydum.
E tamam. Tam bu olsun, bu olsun, bu. Hadi neyse, boş ver. Ben bu karakteri seçtim. Şimdi yine play diyorum. Şimdi başladım oyuna. Hadi bakalım. Brawl Bell. Bir şey diyor. Benim ismim de Baba Pro. Baba Pro Mert. Git oğlum lan. Git lan. Git oğlum, top bende miydin? Neyse, yine de aldım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gol at golü. Gol at. Yes, işte bu. Yes yes. Direkt topa değil. Bunları saldırmak. Herkes ona gitti lan, nasıl? Gidin lan. Gidin lan. Top bende. Top bende olacak. Topum benim. Benim topum. Benim topumu kimse alamaz. Benim topum. <laughs> Böyle sizi şakalamak. Oğlum lan ne oluyor? Size şakalamak için öyle yapıyorum. Birisi de Kit karakteri almış. Benim lan bu benim. Benim topumu almayın. Ben kazandım. Gördünüz, bakın sesi. Bak hadi durun. Bakın ben nasıl oynuyorum. Ben yokum lan Kit. Bakın. Bu Kit. İsmi Bravo Kit. Bu da bot mudur, robot mudur neyse. Bu da Shelly. Bitir. Şimdi kazandım oyunu. Şimdi horozu çocuklar, yazıklar olsun onlara. Ağlıyorlar. Şimdi exit. Yine ben böyle karakterim. Peki hatta ben nasıl? İsmi Ash'mış. S. Bunu değiştiremiyor muyum? Bunun yerine şey koy. Bunu koy. Bu koy. Bunun zaten. Evet, bunu koy bunu. Ben bunu daha çok seviyorum. Bakın. Ben bunu daha çok seviyorum. Böyle güçlü karakterler almam gerekiyor zaten. Böyle zaten o daha güçlenmiş oldum herhalde. Ama neyse, böyle güçlendirebilirim yani. Böyle basıp da yapıyordum ya. Evet. Şimdi Baba Pro Mert, Leon, Ronaldo 2015. Bakın şimdi direkt gitmek yok böyle. Git oğlum bak. Niye beni geri? Beni bir şey bana geri atıyordu. Orası. Lan niye atıyorsun orada? İsminde Korea falan yazıyor ama. Direkt topu boş koşuyorum ben. Hayvan gibi topu koş topu. Koş lan oğlum, bak atamazsın şerefsiz. Horozlu çocuk horozlu. Tövbe tövbe ya bir şey şeytanımıza amin. Çık oğlum bak horozlu çocuğu git git. Horozlu çocuğu. Siktir git oğlum. Oğlum niye açıyorsun? Ya kimse böyle oynan yeter artık yeter.
Yeter ya. Yeter artık. Yeter. Yeter artık, yeter yeter. Yeter artık. Oynamayacağım ya. Kapa şunu.